Şöyle yukarıya çıkar mısın? Mazbatalarını almak üzere Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e sahneye davet ediyorum.
Efendim sizi aşağı alalım.
Tamam, tamam.
Başkanım buradayız.
4 dönem belediye başkanlığında mazbata almıştım. 2 dönemde üst üste Antalya'da Büyükşehir Belediye Başkanlığı mazbatamızı bugün alıyorum. Bu çok anlamlı gün. 4-4-2024'te mazbatamızı aldık. Öncelikle bu seçim sürecinde beni aday eden genel başkanıma, vekillerime, sevgili Antalyalılara, tüm yol arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bize oy veren vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ve bundan sonra da oy veren vermeyen bütün vatandaşlarımızın emrinde olacağım. Biz atamızın hiç şüphesiz ki dünyanın en güzel yeri dediği güzel Antalya'mızda 2.696.229 vatandaşımıza ve aynı zamanda 25 milyona yakın yerli ve yabancı misafirlerimize hiçbir kimseyi ötekileştirmeden hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu hizmetimiz sırasında 19 ilçe belediyemizin 16'sını kazanmış bulunuyoruz. Ancak İbradı, Gündoğmuş, Kumluca da bizim belediyemizdir. Demokrasi inancımızla bütün belediye başkanlarımızı kendi partili belediye başkanı olarak göreceğiz. Ve bundan sonra sivil toplum örgütlerimizle, bütün vatandaşlarımızla, vekillerimizle, il başkanımızla, tüm kurum kuruluşlarla işbirliği içerisinde çalışacağız. Bu süreç içerisinde seçim süresi boyunca bize kurum kuruluşlarımızda polislerimiz dahil olmak üzere emek veren, katkı koyan Antalya'mız için bütün kamu kurum kuruluşlara ve kişilere, bütün vatandaşlarıma O seçim sürecinde belki müzik, belki araçlarla seçim süresinde rahatsızlık vermiş olabiliriz. Onlar da bu demokrasinin güzelliğidir. Bu süreçten dolayı rahatsız ettiğimiz vatandaşlarımızdan özür dilerim. Ancak bu Antalya'mızı şimdi meclis üyesi, belediye başkanı arkadaşlarımızla, tüm kurum kuruluşlarla hiçbir kimseyi ötekileştirmeden çalışmalarımıza aynı azim ve kararlılıkla inşallah sizlerle birlikte çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu mazbatayı bana layık gören sevgili Antalyalılara bir kez daha huzurunuzda teşekkür ediyorum. Ve herkesin belediye başkanı olmaktan bir an olsun bile ayrılmadan sizlerin oylarını namusum gibi koruyacağıma da söz veriyorum. Bu süreçte ayrıca bizleri gece gündüz 7/24 takip eden basınımıza da çok teşekkür ediyorum. Kısacası emeği geçen, destek olan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Seçimi demokrasi kazanmıştır, seçimi Antalya'mız kazanmıştır.
Sayın Başkanım. Başkanım. Başkanım buradayız.
Başkanım bendeyiz.
Efendim tam karşıdayız.